Vatandaş pazar çantasını bin liraya dolduramadığını söyledi. Biz bugün cumartesi pazarına geldik, tezgahları ziyaret ettik. Satıcı da şikayetçi, vatandaşlar da şikayetçi. Yeni yılda ceplere girmeyen asgari ücret ve emeklilik maaşı ile halk ne yapacak? Bir pazar çantası ne kadara doluyor? Yeni yılda ceplere girmeyen emeklilik maaşı ve asgari ücret eriyip yok mu oluyor? Vatandaşa sorduk, bakalım ne düşünüyorlar? Bir pazar çantası ne kadara doluyor?
Bir milyar. on üç lira
Et yok, yağ yok, şeyi yok, bir milyar oluyor.
Siz neler aldınız?
Hı?
Neler?
Sebze, aldığımız sebze şu an altı yüz lira gitti. Sebze daha eksikliği var.
Eti yok, peyniri yok, kesi yok. Onlar marketten alıyoruz. Onu kızı karşılıyor.
Emekliyi vermiyor.
Tezgahta fiyatlar nasıl?
He? Pahalı, pahalı.
Evi kira olanlar çok zor geçiniyor.
Ev kira olan çok zor.
Yani bizim çok şükür evimiz kendimizin de yetirebiliyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz yok.
Yetiştiriyoruz.
İki kişiye yetirebiliyoruz yani aileye. Zor.
Bin liraya dolmuyor. Bin liraya dolmuyor. Bak bir şey almadım. altı yüz lira gitti yani. Bak ne var içinde, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. altı yüz lira gitti yani. Bu pahalılık ne olur bilmiyorum yani. Emeklinin hali kül. Ne yapalım? Öbür bakıyoruz, beri bakıyoruz. Çok ihtiyaç olan alıyoruz. Her şeyi istediğimizi alamıyoruz yani. Yapacak bir şey yok gülüm.
Tezgahlarda fiyatlar nasıl?
Çok pahalı. Onlar da haklı. Biz de haklıyız yani. Yapacak bir şey yok gülüm. Ne yapalım? Devletimiz böyle uygun görüyor. Gurur duysun. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Bak, e, bin lira almıştım. Sadece yeşillik var, havuç var, elma, portakal var. Bak sekiz yüzü gitti. Et yok, e, ne bileyim hiçbir şey yok yani. Maalesef biz e, emekliler böyle e, geçim derdine düştük. Diğerleri de saraylarda saltanat sürdürüyoruz yani. Böyle çok sıkıntılı bir süreç. Benim bir çocuğum var. Emekliyim ve okutmakta zorlanıyorum. yirmi sekiz bin maaş alıyorum, on iki bin ev kirası veriyorum. Aidatı, doğalgazı, elektriği, suyu ben ayın onunda eksiden yemeye başlıyorum. Karttan geçmeye başlıyorum. Böyle bir hayat olamaz yani. Lütfen saraydakiler ya da saltanat sürenler bizim üzerimizden biraz halkı düşünsünler yani. Böyle bir hayat istemiyorum. Ben otuz iki sene memurluk yaptım. Bir çocuğumu okutmakta bu kadar zorlanıyorum.
O yüzden herkes otursun, şapkasını önüne koysun, bir düşünsün. İnsanlar satmak için uğraşıyor. Biz alamıyoruz. Ben dört tane biber aldım. O da bugünlük aldım yani. Kızım yemek istediği için eee, al, alabildim. Onun dışında iki meyveyle eve dönüyorum. Maalesef böyle bir hayat sundular bize. Hak etmeyenler bizi yönetiyor sanırım. Biz bunu hak ettik. Biz onları seçerek bunu hak ettik. Maalesef durum bu yani.
Tezgahlarda satışlarınız nasıl?
Hiç yok, çok zayıf. Emekli maaşı düşük, asgari ücret düşük. Nasıl alışveriş yapacaklar pazarda? Kısıtlıyorlar. Olay bu yani.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
<laughs> Nereden dolduralım? Bir milyarı çıkar yine dolmuyor. Dolmuyor.
Tezgahlarda fiyatlar nasıl?
Allah pahalı. Pahalı.
Geçen haftayla bu hafta arasında fark var mı?
Vallahi geçen hafta çıkmadık, yağmurda vardı. Çıkmadım, rahatsızdım. Bu hafta çıktım. Ama pahalı. Bak bir şey yok. İki kilo zeytin aldım. altmışta kilosu. Ah, bir de enginar şey, karnabahar aldım, bir limon aldım. İşte başka bir şey yok. Öyle yani.
Kuru gevre muhtaç kaldık. Halimiz hiç iyi değil vallahi hiç.
Satışlarınız nasıl?
Ya durgun, aşırı durgun hem. Öyle böyle değil. Pazarlar bitik. Millet kan ağlıyor vallahi. Bak milletin malı duruyor bak komple. Herkesin malı duruyor bak. Bu pahalılıkta millet ne alacak ki? Yeşil biber olmuş yüz yirmi lira kilosu. Ya milletin hali belli. Yapacak bir şey yok.
Çok teşekkürler.